Merak ediyor, giriyor, tesirinde kalıyor. Şükürler olsun öyle öğrenciler oluyordu. Yani onları ıslah ettik. Bakın yani konuşan burada Peygamber aleyhissalatü vesselam'dır dedik. Sakın ha onun dışındakilere hadisleri hor hakir göremeyiz. Bu ilmi yapmışlar. Yani bizden önceki kişiler, alimlerimiz bize sadece kaşıklayıp yani istifade etmek tabiri caizse o düşüyor artık. Bitti yani. Artık kadınlar hakkında peygamber şunu bitti bu. Veya diyalog meselesi. Diyalogla da karşı karşıya kaldık orada arkadaşlar. Var şeyler duyuyorlar. E biz tabii ki bazı yönleriyle izah ettiğimiz takdirde ve faydalı bir yanlışı düzeltmek hakikaten evet <clears throat> şey oluyor yani insan mutlu oluyor. Arkadaşına, din kardeşine zalim de olsa, mazlum da olsa yardım et buyuruyor Peygamber. Zalime nasıl yardım işte? Te'huzu yedehu anizul. Elini alıkorsun diye buyuruyor. O bakımdan yani hadisleri Peygamberin hayatından çıkardığımız zaman yüzde elli gitmiştir anlaşılan. Ayetlerine zaten beş vakit üçe derken zekatı, haccı, Hatemi gibi kimselerde kurbanı vesaire çıkartıyorlar. Orucu vesaire vesaire. Cascavlak bir yani kendi kafalarına göre bir din anlayışı ortaya. Için çok ihtiyaç var. İlmi çok ihtiyaç. Şükürler olsun. Yani öğrencilerim de anlatılınca şeyi kabul ediyor. Şimdi ders esnasında tabi ister istemez bazen o şeyin içinde duruyor. Öğrenci soruyor. Master öğrencisi olsun, ötekiler olsun. Evet. Hazreti İsa'nın gelişi çok tesirli kalanlar var. Yani bu yanlışı düzeltmek lazım. Kabul etmiyorlar. Düş, düş, yani bir kısmı. Yani fakat izah ettiğimiz takdirde o zaman teslim olur. Söz gelimi isim versem bilmiyorum aleyhimde bir şey olur. Mustafa da kalıyor ya. Bizim Süleyman Ateş Hoca bizim üniversitede ders verdi geliyor. Bu Hazreti İsa'nın geliş meselesini orada şey yapıyor. Yok öyle bir şey. Öldü diyor. Yok bitti diyor.
Evet.
Bunu bir arkadaş söyledi bana. Şimdi ben direkt olarak arkadaşımın karşısına çıksam emin ol yüzde yüz mağlup olacağım. Diyorum tamam, ben Süleyman Ateş Hoca için yılların hocası. Ben talebeyken o hocaydı. Saygısızlık yapmam lazım. Siz de yapmazsınız. Hürmet göster. İlim rütbesi ayrı bir şey. Ama insanlar yanılabilirler. Bu ayrı bir konu. Yani çok bilen de çok yanılır.
Evet.
Şeysinde böyle bir girişte. Diyorum ki bundan sonra <clears throat> düşününüz. Yani biz bir normal insanız ama peygamberler onlar Cenab-ı Allah'ın desteklerinde olduğu şey. Evet. Hemen hadisi getiriyorum. Bakın hadis bu. Böyle onlarca hadis var. Yenzili İsa. Hazreti İsa yerine yukarıdan aşağı inecek. Aa, hocam öyle mi? Tamam biz yanıldık. Ama bundan sonra diyorum sakın abi bu benim söylediklerim girip de bak bir Belçika'dan bir deli dolu hoca geldi.
Estağfurullah.
Yani sizin aleyhinde böyle bir şey söylen karşı karşıya yani ben çekinmem de yani böyle değil de o da yanlış değilse onu da düzeltmek lazım. Ama nedense böyle birazcık tabii sivrilmiş, popüler olmuş hocalar pek yanılgıyı kabul ediyor. Yani böyle şeyler var. Onun için bir öğretmene yani şeyleri düzelt, bir yanlış için yanlışlık yapmaması. Yanlışlık yaparsa onu düşünün, o sınıfın hepsi gidiyor. Yani bu bakımdan bunları Hollanda'da bu şeyleri yerleştiriyor, kabul ettiriyor. Mezhepçilik cereyanı var. Yani giriyor tek tük de olsa. Gittim şeyde ikindi namazı mıydı? Ne orada? <clears throat> Ya bir ders önce de so, sınıfta öğrencinin bir tanesi sordu bana master öğrenci. Neydi ya Rabbi, bu namazların kılınması hususunda. Ha, sünnetleri terk ediyorlar. Hemen farzlara şıptak başlıyorlar. Herhalde o olsa gerek. Yani sünnetler farzların tamamlayıcısıdır. Bunları yani <clears throat> seferde hazırda kılmak lazım. İkindi yatsı ayrı sünnetleri gayrimüslim terk edilebilir. Ee, biz böyle bir konuşma yaptık. Ama hocam buralarda çok şey var. Ders şey bitti, arada namaz kılalım dedik. Bilmiyorum öğle miydi, ikindi miydi? Herhalde öyle olsa gerek. Çünkü şey. Biz orada Sünneti kıldık. Farza durduk. Arkamdan birisi daha şey yaptı. Bizim cihatlarda falan geliyorlar benimle birlikte, biliyor musun? Arada boş yere geliyorlar.
Hollanda'ya mı? Hı.
Onlar da dinliyorlar. Bana da destek oluyor. Karşımda bir kalabalık olunca Cihat, Tufan, Sıtkı Karanfil, <clears throat> arada Mehmet şey işte böyle bir grup olarak da gidiyoruz. Onlara ben illa bizim derse geliyor. Tamam. Ondan sonra kıldık. Farzı da kıldık. Oradan bir tane şey Faslı herhalde. Yani Mağribilerinden bir tanesi. Kendini işte biraz mürekkep yalamış. O hemen sen şunu yaptın olmayacaktı falan. Ondan sonra başladı bize itiraz etti. Ha ben şey olarak neyse biz gereken cevabı verdikten sonra e, ondan sonra tabii kızdı. Ondan sonra adı şey bizim hemen <laughs> Cihat peşinden yetişti falan. Şeyde olunca Arapçada biraz ilerleme de fark ediyor. Değil mi? Konuşma tarzı. Ondan sonra orada yani yakaladı falan, biraz ikna edici bir şekilde konuştu. Gerçi belki kabul etmemiştir ama yani şunu söylemek istiyorum ben. Hakikaten böyle olaylar oluyor. İnsanlar, genç dimalar yanlış yönlendiriyor. Bu büyük bir felakettir. Onun için öğret, öğretmen yani doğruları şey yapması lazım. Yani insanın sözü bir başka, Cenab-ı Allah'ın sözüyle tabii ki veya peygamberin sözüyle bir normal kişinin sözü değil, değildir. Bunu bilmek gerekiyor. Evet. Yani fıkha, hadise, Arapçaya büyük ihtiyaç var.
Bu Papa işte ölen ikinci Jean Paul için ee, Papa Hazretleri demişlerdi. Yani kafir konumda olan bir kimseye bunu nasıl
Tehlikeli bir durum. Yani o, sö o söyleyişte, her şeyden önce o söyleyişte bir nevi iltifat, onun halini beğenme, evet dediğiniz gibi tazim ve hürmet.
tehlikeli bir durum değil mi? Tazim var değil mi?
Az dün akşam konu uzkuru mevtâkum bil hayır.
Hı.
Sizden olan mevtanızı hayırla yad ediniz. Bunu bir Müslüman için söyleyebilirsin. Merhum diyebilirsin. Allah rahmet eylesin. Ama merhum, Allah rahmet eylesin, kafire dediğin zaman imandan boş olmuş olursun.
Ha.
Evet, çok tehlikeli. Diyemez. Ama müte, müteveffa diyebilirsin. Merhum diyemezsin. Merhum Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Rahmetini hak etmiş. E kafir Allah'ın mer hak etmiş şeklinde dediğin takdir veya rahimehullah, Allah rahmet eylesin dediğin takdirde, Allah razı olsun dediğin takdirde bunlar kafirlere söylenen sözler değil.
O. Evet.
Fıkhın bu inceliği var. Mesela kafire selam da veremez.
Evet.
Bunlar da önemli şey. Ama şöyle diyebilir. Esselamu aleyke men ittebe'al huda. Allah yani hidayete tabi olanlar üzerine selam olsun. Esselamu aleyküm dersen o da olur.
Onlar verirse efendim?
Yani onlar verirse e, yani şimdi evet ona da o zaman aleyke selam men ittebe'al huda şeklinde dersin.
E, o, aleykümselam diyeceğiz mi yine? Ee,
O şekilde. Yoksa aleykümüs aleykümüsselam ve rahmetullah ve berekatuhu
İtteba'al huda.
evet.
sen olmaz. O da aynı şey. Dolayısıyla ama şu şekilde mesela diyelim ki good morning. Yani onda bir sakınca yok. Zaten iyi bir münasebet içerisinde olman için onu söylediğin ya o, o söylerse o şekilde. Yani iyi günler efendim ya da bonjour gibi şeyler. Bunlarda herhangi bir sakınca yok. Onların şeysiyle söylemekte ama dini terimleri kullanarak e, Müslümanların dışındakilere yaklaşım doğru değil. İman tehlikeye düşür. Kendi hassasiyetlerimize dikkat etmemiz lazım. Yani dinimizin hassasiyetine dikkat etmemiz lazım. Bunlar yemede, içmede, komşuluk münasebetlerinde, hatta devlet hukukunda, onlara tanınan şeylerde çok yardımcıdır yani İslam onlar gayrimüslimler. Siz cizyenizi verin, dinlerinizi serbestsiniz. Evet. Deniliyor. Onun için kanları, malları, namusları, ırzları masumdur. Bir kimse içkisine karışamaz. İçkisini kıramaz. Domuzunu affedersin, öldüremez. Namusunu tasarruf bunu yapan bir Müslüman kişi neyse İslam hukukunda onun cezası ona göre verilecek. Öldürmüşse onu ama tabi bu İslam hukukunda idare edilir, öldürülür, kısas yapılır. Ona göre neyse. <clears throat> Bu muameleler var.
Onların hiçbir hakkı, hukuku gayrimüslimlerin kesmedilmemiş. Zarara ziyana uğratılmamış. Verilmiştir. Bir içki e, gayrimüslimin içki şişesini bir Müslüman ne içiyorsun bunu şurada kırmış olsa onu hakim marifetiyle tazmin eder. Yani parası ödettirilir. Domuzunu öldürse. Aynı. Veyahut da malın arsasına zarar. Mal arsa, arsa gerçi helal olan şeyler de o haramdır diye ya şunu öldüreyim diyemez. O açıdan. Yani Müslüman yapamaz bunu.
Müslüman
Yani kendi şeysini, hayatını bir İslam devleti içerisinde başkalarına rahatsızlık vermeyecek şekilde İslam'ın koyduğu kural dahilinde din inançları veyahut da şeyleri neyse onları o kurallara şey yaparak yaşar.
onun da
Domuz eti bize haram.
Devlet
Yani biz, bize haram diye biz adamın yediği domuzu öldüremeyiz. Haksız. Yani onu demek istiyorum. Öldürmüş olsa onu zamin olur diyor fıkıhçılar. Yani öder. Hakim, hakim marifetiyle öder. Onun için diyalog meselesinde de işte bu çığırı açtılar oralarda. Yani bu özellikle bu işte Samanyolu o ekip, ekibin şeysi öyle. Nereden besleniyorlarsa. Yani siz onu dediniz. Ben de ondan sonra şak diye televizyonu kapattım. Neydi? Sizin dediğinizin dışında başka bir şey mi? Buraya gelmeden önce yani orada diyalog meselesi dinlemeye Samanyolu. Belki size baktınız. O bir Romalı şey var. Türkçe konuşuyor. Roma Kilisesi bir Türk Birlik temsilcisi. Kemküm. Ya biraz bozuk Türkçe ile Türkçe konuşan şey de. Bu Fethullah Gülen'le şeyi idare eden, yapan kişi o. Papaz. Yani o program yapıyorlar şeyde. Samanyolu'nda. Belli ki Türk. Bir ünvanı da var herhalde ama şimdi şey yaptım. Bilemiyorum. Şunu söyledi ya. Ben ona akıl erdiremedim. Bu kadar hayatın içerisinde. Ya güya ehli kitaptan, Hristiyanlardan herhalde onu kastediyor. Bir grup Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mescidine gelmiş. Şu olacak iş midir ya bilmiyorum yani. Oraya gelmiş. Ondan sonra Peygamberimizle görüşmüş. Ondan sonra bir sormuş, bilgi almış. Ondan sonra demiş ki Peygamberimize, biz kendi dinimize göre ayin yapabilir miyiz? Peygamberimiz hemen kalkmış, mescidin içinde bir yer göstermiş. Şurada yapın demiş. Bak.
Hiç olacak iş mi ya? Hem de mescidin içerisinde. Yani siz, peygamber şöyle diyebilir. Biz sizin dininize karışmıyoruz. Batıl ama İslam da budur. Zoraki Müslümanlar yok. Eğer gelirse sizi İslamiyet'e çağırıyor. Ama kabul etmezseniz o zaman inancınızda sevmem. Ama gelip de mescidin içerisinde ayin yap der mi bu peygamber? Böyle yanlışlıkla hemen duyunca kapattım. Sinir oldum. İslam tarihinde böyle bir vakayı ben görmedim. Yani görmüş <clears throat> olsam bile ben ona şüpheyle bakarım. Mutlaka incelerim. Peygamber mescidin içinde böyle bir şey müsaade etmez. Yani geliş şeysine ayrıdır, misyonuna ayrıdır, tebliğine ayrıdır.
Sanki kendi kendini tekzip etmiş gibi oluyor.
Tekzip etmiş gibi oluyor. Onu orada allayıp pullayıp o Romalı şeye, Hristiyanlara şirin gözükmek için bunu yapıyor. Büyük bir cinayettir bana göre. Ha, böyle çok yanlışlar yapıyorlar. Bu vebalin altından kalkamaz. Çok yazık ediyorlar. Bu yanlışları düzeltmek lazım diyoruz. Evet. İşte Fethullah Gülen, Allah selamet versin. Allah inşallah bu kusurlarından vazgeçer. Roma'da işte o çekilmiş bir resim var yani şimdi ben onu görmedim de öyle kol kola neredeyse o papayla.
Evet.
E, duruşu da öyle. O şekilde.
Ani.